Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Driving Empire oynuyoruz. Yanımda Poyraz var.
Merhaba.
Oğlum oyun bug'a girdi. Neyse, sıkıntı yok. Onun arabası tabi 35 milyar dolar olduğu için toplayalım şunu da.
Sen neredesin?
Kanka ben evimde seni bekliyorum.
Benim evimsin.
Ya eski yer var ya evim. Bir mahalle, bir üst mahalleye taşındım. Seninle oynamıştık ya.
Ha, biliyorum ama
Daha ben gidemedim ha, geliyorum. Dur.
Şimdi arabamla basacağım. Geçeceğim seni.
McQueen bitiyor. Bam.
Benim araba bir yerden sonra sen yavaşlıyorsun ya.
Uçuyor. Oy.
Lastiklere bak, kırmızı oluyor.
Ya.
Lastiklere lastik kırmızı oluyor.
Ha, dumanı değiştirmişsin.
Baksana, kırmızı oluyor. Bak lastiklerin içine bak, kırmızı.
Ha, kaliper, evet kaliper kırmızı. Ben de diyorum lastiklerin içi nasıl kırmızı? Anlamadım ki. Dur bakalım kanka. Ayarlar. Gün olsun. Döngü aynen. Kanka gel kanka evet gelebilirsin. Gel gel yanıma gel.
Kanka ben
Arkadaşlar bu arada spoiler açılabiliyor. Çok saçma bir özellik.
öldüm.
Nasıl ölmeyi becerdin? Daha oyuna, daha video kaydını daha yeni başlattım ya.
Suya düş.
Dur. Senin yanına almaya geliyorum. Kanka izle, drift'i izle.
Aa, geldim geldim. Geldim eve, geldim eve.
Ben evde değilim ki, dur. Eve mi geleyim?
Ben evde değilim ki. Kanka oyunda ayna var lan.
McQueen bitiyor. Ne?
Oyunda ayna var. Oyunda ayna ve dürbün var.
Oğlum sen benim evime mi girdin?
Ya.
Kapılara kilitli olması lazım. Nasıl giriyorsun? Kanka gözükmüyor sanki ya. Gözüküyorsun kanka ya. Çaktırma. İsim etiketi.
Ya böyle. Ay sonuncusun sen, neden bakıyorsun?
<laughs> Kanka gel gel.
Gel gel.
Yanlış oldu kanka. Gel gel buraya gel. Ha. Kanka gel. Araban nerede senin? Gelsene kanka. Oğlum.
Araba geliyor.
Oğlum gel gel ya. Oğlum adam akıllı bir video çeksin. Senle video. Bu arada arkadaşlar Blue Lock videosu da gelecek.
Utku Blue Lock'ta yaparken kral çıkardı. King. Biliyorsun.
Evet. Kötü.
Kötü mü?
Ha, gördün mü? Sen yapabilir misin aynısını?
Daha iyisini yaparım.
Yap.
Yaptım Ağacı çarpıyordum. Gram şeyini çarptım.
Enes Patos. Herkes susar. <laughs> Kanka o şarkıyı söyle.
Ağzına edeyim ya. Ne yapacağız Utku?
Yarış yapacağız gel. Kanka dur.
Görelim.
Kanka yeşil yandığı an başlar.
Bak yeşil yanmayan.
Ya başlayamadım ama benim araba kalkamadı. Neyse birazcık şey verirsin artık.
Sen benim arabaya bak. Sen benim araba hiç kalkamadı.
Oğlum benim araba kötü basıyor ki, az basıyor.
Neyse geçeriz birazdan. Doğacak senin
Kanka şeyde biter. Şeyde biter NASCAR duvarında.
Tamam. Senin araban bir yerden sonra yavaşlıyor.
Emin misin?
Kanka. Eminim.
Ben eminim.
Kanka oyun çöktü. Allah kahretsin. Ağzına sıçayım.
Kanka sen oynama bir de oyun.
Gel şimdi buradan eve. Gel buradan eve. Buradan.
Kanka tamam. Oğlum ben birazcık şeyi tanı ama ya. Senin araba çok hızlı.
Benim araba hızlı değil. Senin araba hızlı kalkıyor. Ağzına sıçayım, kaza yaptım.
Enes Patos olmamak gerekir bu yarışta. Kupa dediğim boş bir kasedir. Fenerbahçe.
Aga ödülleri alalım.
Kanka sen Fenerbahçeli misin?
Abi.
Sen Fenerbahçeli misin? Ok. Ben Galatasaraylıyım.
Aga beni baştan yerden doğurdu. Ne olduğunu tahmin edemezsin. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Köprü ikiye bölündü. Köprünün içi.
Ya yalana bak kanka. Ben eve ulaştım. Ben eve ulaştım.
Kur'an çarpsın gelmedi. Ben turunki tanıyorum. Açıyorum. Ve ne çıkacak? Hadi bir efsanevi. Haydi. Ah, açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne çıktı? Dandik paketten mis.
Abi hiç bok çıktı.
Mükemmelsin ya. Umarım sesin geliyordur bu arada. Kanka hoppa.
Ne
Ana adamı aldım kanka. Oğlum insan arabamdan bu. Neyse ben çıkınca çıkar bari. Ha tamam. Kanka senin arabanın kapıları nasıl açılıyor? Senin arabanın kapıları nasıl açılıyor?
Araba kaç basıyor?
400'de.
455 basıyor.
Ha arkadaşlar bir de normalde bu bölüme bununla başlamayacaktım. Bununla başlayacaktım. Bu araba birazcık daha yavaş ama çok iyi. Bu da 300 basıyor kanka. Nasıl yaptığımı sorma.
Aa, bu drift atmıyor.
Oha sen
Neyse.
drift
O yüzden arkadaşlar bunu genellikle kullanmıyorum. Ama bu çok iyi, işte bu. İşte bu. Mükemmel oyun.
Senin araba çok kalkıyor ama benim arabam
Arkadaşlar Supra gelmiş, 80.000 para alınabilir ama 250 basıyor. Tamam, 1000 beygir gerçek hayattaki gibi 1000 beygir yapılabilirse alınabilir.
Utku'nun araba Bunun şey arabası daha iyi.
Oğlum benim arabam daha iyi gitmesek aman alacağım sırf ikoniklik olsun diye. Sonuçta hızlı mıyım? Kanka gel yarış, gel tekrar. Kanka gel beni takip et. Seni güzel yerlere götüreceğim. Ama araba geri geri gitmiyor. Kanka gel bas, gel beni takip et.
Geliyor. Kanka araba drift atıyor. Kanka arabayı çimene soktu.
Oğlum hadi gel, ben gidiyorum bak. Oğlum nasıl hız tuzağına yakalandım? Hah geliyor, iyi tamam. Kanka soldan. Huhu, huhu. Ya beyli.
Çekti ya.
Yarış yapmıyoruz bu arada. Kanka gördün mü drift'i?
Hop daha da geçirdi ya.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Araba çarptı.
Dur sunroof'u aç.
Kanka
Oha.
kanka araba beni beklesene.
Yok artık. İyi tamam durayım hadi.
Geliyorum şöyle. Arabam bir şey deneyeceğim olmadı.
Dacia.
Hop kestirme. Hop bunlar bizim bildiğimiz taktikler kardeşim.
Kanka babam kestirme diye Nether'a soktu. Bir şey olur mu?
Kanka ben bir tane daha gidiyorum. Bunu takip ediyorum. Ve kestirmenin babası bir tane yere gidiyor. Burada burası neresi?
Kanka nereye gittin oğlum?
Kanka yemek yerine gidiyor.
Hayda dur geliyorum.
Biz nereye gidecektik?
Beni takip edecektin.
Kanka ben seni bekliyorum yemek.
Güzel dönmedi. Yemek yeri nerede ki?
Bak araba çok iyi.
Oğlum bu Fiat Linea mı yokuşları çıkamıyor?
Kanka Ben eğlence yerine gidiyorum.
Eğlence yeri mi? Neresi? Kanka yarışların yapıldığı yere gidelim. Yarışların yapıldığı yere gidelim. Hani var ya.
İki kere söyleme. İki kere söyleme.
İki defa söylerim. Üç defa da söylerim. Geldim.
Yazdı. Reset çekerek geldi değil mi?
Yok.
Bana araba lazım.
Bana da lazım.
I want.
I want to play game.
Yeah.
Arabam nasıl? Şekil mi kanka?
Arabanın değil.
Kanka. Ah, tamam. Kanka gel beni takip et.
Arabanın değişik
Gel beni takip et.
bir şeyi bir kere kanka bu arada takip et desen gelecek. Kanka neden söylemiyorsun gibi iki kere söylüyorsun?
Beni takip et. Oo, sen beni takip etmiyorsun ki. Ben lastik yakala.
Ve ben seni yakalıyorum.
Şimşek McQueen bitiyor.
Kanka arabama bak. Kanka arabama bak. Kanka.
Dur, yarış yerinin orada mısın?
Kanka. Kanka. Şey hani customization araba yerine bak. Reset çek, reset çek.
Çabuk geliyorum. Dur geliyorum.
Reset çek. Arabama bak. Arabama
Tamam acil geldim kanka, reset çektim. Neredesin?
bak. Utku.
Efendim. Oğlum o araba ne? Nereden aldın söylesene.
Kanka şuradaki custom'lardan aldım.
Kastım.
Arkasında para var.
Kanka dur bakayım, göster bakayım, dur. Göster bakayım.
Arkasında ne var? Arkasında değişik şeyler, bezelye gibi şeyler var.
Dur bakayım, dur bakayım arkasında ne var? Kanka ara yumurta. Neyse kanka hadi ben de istiyorum, hadi bana da bak. Nerede göstersene.
Ben bazı farklı yerlerde birisini ben kaptım.
Gel arayak o zaman.
Tamam. Çok kanka bu araba acaba bu arabayı şey yapabiliyorum.
Kanka bir de <laughs> pit durağı.
Ben bu arabayı modifiye yapacağım.
Kanka yaparsın yaparsın aynen. Aga be.
Aa eyvah araba gitti.
Aga tek seferlik mi araba? Ha, o kötüymüş bak.
İnşallah kusum oradan tek atacağız falan düşmüş.
Ne?
Olmuş.
Kanka ver sal bana sal. Lütfen bana sal. Ben süreyim birazcık da. Sal sal. Aha. Dur geliyorum.
Hadi. Hadi al.
Kanka. Aga yanlışlıkla E'ye bastım. Şansa bakar mısın? Neyse çık. Ama sürmüyorum ya. Aga ne yapak da?
Ben de buradan düştü ya.
Kanka.
Allah.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Umarım izlemişsiniz ve beğenmişsinizdir. Bye bye.